Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuluçka makinesine koyduğumuz yumurtaları döl kontrolünü yapacağız. 10 gün önce koymuştuk makineye yumurtaları. Bugün bakmak için ideal bir gün. Normalde 7 günden sonra bakabiliyoruz. Yani daha doğru tahmin edebiliyoruz yumurtaların dolu olup olmadığını. Şu an 10. gündeyiz. Garanti bir tahmin yapacağız ışığımızla. Tabii bunu da birlikte yapacağız. Haydi başlayalım o zaman. Evet, bu işlemi biraz hızlı yapmamız gerekiyor. Şöyle çevirelim. Şu kısım İran tavuğu. Şunlar İran tavuğu şöyle. Şurası da İran tavuğu. Şu kısımda ispençler var. Rahibe fizanlar var. Keklikler var. Başlayalım. Şimdi şu dolu değil gibi. Şu dolu. Işığın pek kuvvetli değil. Şu dolu. Görüyorsunuz. Dolu. Dolu bu da. Yani dolu olduğunu nasıl anlıyoruz? Şöyle daha koyu gözüküyor. Ve damarlaşma olduğu gözüküyor. Bu da dolu. Şu ışığı kapatıp da deneyeceğim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Damarlaşma belli oluyor mu? Sanırım kamerada belli olmuyor. Fakat ben görebiliyorum. Şöyle. Evet. İçerisinde hareketlenme bile başlamış. Bakın. Belli oluyor mu? Şu yumurta boş. Ampul gibi yanıyor, görüyorsunuz. Bunu hemen çıkarıyoruz. Ayırıyoruz. Şu yumurta da dolu. Maşallah bayağı bu sefer İran tavuklarında doluluk oranları artmış. Fazla fazla ama bakın bu boş gibi ama bunu yine de koyacağım. Birazcık değişik şeyler var.
Buna bakıyoruz. Bu da değişik bir hareketlenme var. Şöyle görüyor musunuz? Böyle biraz halkalı gibi bir şeyler olmuş. Bunu da koyalım. Bunda yine var koyu. Damarlaşmalar belli. Tabi bu işlemi biraz hızlı yapacağız. Bunda da var. Dolu. Bunda da doluluk var. Bunda da doluluk var. Bu da dolu. Dolu. Çok güzel. Yumurtalar bayağı dolu ya. Bu da dolu. Maşallah maşallah. Bir tane firemiz var şu an. Dolu. Dolu. Evet, bu da dolu. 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 Antalya'nın bu sıcağında şu makineyle uğraşması kadar kötü bir şey yok. Zaten nemli bir sıcak var. Ortam nemli. Bir de buranın nemi artı Antalya'nın nemi artı sıcaklığı insanı bitiriyor. Evet, şu boş gördüğünüz gibi. Şu an görmüyorsunuz, terler şarıl şarıl akıyor. Bu dolu. Bu da dolu. Valla ben bu kadar beklemiyordum. Bayağı bir dolumuz var. Çok güzel. Bu da dolu. Kamerada çok net olduğunu düşünmüyorum ama şu an fazla bekletmemek için hızlı hızlı bakıyorum. Bu da dolu. Evet, bu da dolu. 35 yumurtadan dolu. Evet, gördüğünüz gibi 2 yumurta firemiz oldu. 35 yumurtamız var. Bunu tekrar hızlı bir şekilde yerine koyuyoruz. Şöyle hızlı ve narin bir şekilde sarsmadan makinemize yerleştiriyoruz. Sonrasında üst kapağımızı alıyoruz. Bağlantımızı yaptıktan sonra işlemimiz tamamlanacak. Kablosunu biraz daha uzun koysalarmış keşke.
Evet. Bu da tamam. Ve çalıştırıyoruz. Değerinin düzelmesini bekleyeceğiz. Normalde bu makinelerde nem sıkıntısı oluyor yaz günleri. Nem fazlalıkları oluyor. Bunu da dengede tutmak için, yani havalandırmasını arttırmak için şöyle bir kürdan kullanıyorum. Kürdanı buralardan koyuyorum. Yani kapağını biraz açık tutmuş oluyorum. Bu da nemi düşürüyor. Tabii şu an yüksekte. Hava biraz sıcak. Antalya havasını biliyorsunuzdur. Bilenler bilir. Aşırı derecede nem var. 80'e çıktı bakın arkadaşlar. Ben şu nemi dengeleyeyim, tekrardan videoya başlarız. Evet arkadaşlar, nemimizi düşürmeye başladık. Bu biraz zaman alacak. Onun için de bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Yani bir 5 dakika falan kendine gelir. Uzun süre açık bıraktığımız için sıcaklık arttı. Onu da eksiye basarak kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.